Evet, herkese iyi günler. Bugün Mastercam'de G kodu çıkarmaya göstereceğim. Mastercam'in amacı burada aslında iki boyutlu çizim yaparak torna ve freze kısmında arkadaşlar. Burada G kodlarını çıkartıp tezgahınıza gönderip parça işlemi yapabilirsiniz. Zaten artık biliyorsunuz teknoloji buna doğru gidiyor. Artık bu seviyede hatta. Şimdi bugün gene bir iki boyutlu parça çizeceğim. Torna parçası. Oradan G kodlarını çıkartıp masa üstüne kaydetmeye göstereceğim arkadaşlar. Burası bizim dediğim gibi daha önceki derste belirttiğim üzere arkadaşlar, burası bizim çizim alanımız. Kendime bir çizim, gene koordinatları belirleyeceğim. 5'er milimetre arayla arkadaşlar. Yani buradaki amaç arkadaşlar bilinç şurayla 5'e 5 arkadaşlar milimetre arada mesafe olduğundan dolayı. Yani bir daha dimension'dan ölçülendirme yapmayayım diye arkadaşlar. Direkt buradan göz kararı çizeceğim. Bu arada çizimlerim ölçülü değil arkadaşlar. Dediğim gibi göz kararı çizip burada maksat G kodunu size göstermek olacak. Makine sektöründe bizde milimetrik işler her zaman oluyor. Onun için çizimler önemlidir arkadaşlar. Bunu da tabi dipnot olarak düşüyorum. Şimdi parçamı çizmeye başladım. Mastercam'da torna parçası çizerken arkadaşlar her zaman parçanın yarısı çizilir. Yani atıyorum çap 50 ise 25 olarak çizmeniz gerekecek. Çünkü parça kendini burada tamamlayacak arkadaşlar. Burada şuraya kendime bir aynaya pay bağlama yeri bırakacağım. Şuradan şöyle, şurayı da şöyle tamamlayıp arkadaşlar buradan da şöyle bitireceğim. Okey diyorum. Yani aynamı şuradan bağlayacağım arkadaşlar bu sefer. Aslında bana parçama lazım olan yeri burası olacak. Burayı da en son kesme işlemi yaparak bitirebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir fillet yapayım. 5 milimetrelik. Tamam, 5 de zaten. Şurada bir 5 milimetrelik fillet var. Şuraya da bir 5'lik atacağım. Bir de şuraya bir 5'lik bir fillet atacağım arkadaşlar. Okeyliyorum parçamı. Hatta şurayı istersen biraz uzatabilirim ama gerek yok. Böyle iyi arkadaşlar. Önce tezgah seçimimi gerçi default'tan da yapabilirim ama tezgah seçimi arkadaşlar şuradan yapayım. İki ekseni tezgahımı seçtim arkadaşlar. Şurayı kapatayım şöyle. Şu an buradan arkadaşlar önceki parçamın katı halini oluşturmam gerekecek. Şimdi buradaki amaç G71 komutunu çıkarmak aslında. Kaba talaş çevrimidir bu. G70 ve G71. G70 finish tornalama çevrimi. G71'de kaba talaş tornalama çevrimi arkadaşlar. Normal biz geçenki dersimizde burada Toolpath'ten raw kısmını arkadaşlar normal kaba talaş yapıyorduk ama orada kodları alırken arkadaşlar şeyi çıkartmaz. G71'i çıkarmaz size. Ben şimdi onu da yerini size göstereceğim birazdan. Önce parçamın kütük ayarlarını bir oluşturayım arkadaşlar.
Program numaramı yazıyorum. Uyarı kesici ayarlarımı uyarılarını yapıyorum arkadaşlar. Arda arda uyarı arda arda yapmadığım zaman arkadaşlar bana uyarı verecek. Stok kısmında geçen derste belirttiğim gibi burada parçamızın kütük halini oluşturacağız. Ne yapmak istiyorsam. Öncelikle ne yapacaktım? Make from to points diyordum. Burada parçamın en orijin ile en dış çapını karşılıklı seçiyorum arkadaşlar. Amaç zaten burada kesme yeri kendime belirlemek. Bunu yaptım. Şimdi burada şu çaptaki şurayı işleyeceğim için arkadaşlar buraya pay bırakmam gerekecek. Eğer bırakmazsam burayı işleyemem. Kesme işlemi burada biter. Onun için tekrar ESC'ye basıyorum. Şuradan Use Measuring'den çapta arkadaşlar 1 mm kendime pay bırakmak istiyorum. Hemen ön görünüş yaptım. Parçamda pay bıraktım. Alnına dokunmayacağım bu sefer. Alnını işlemek istemiyorum. OK diyorum. Ayna ayarlamaya geldim. Ayna ayarına girdim arkadaşlar. Bunu kullanacağım bu sefer. Gene iki noktayla seçim yapıyorum. Şimdi şuradan aynamı tutsun istiyorum arkadaşlar. Şurada bıraksın. Ön izleme yapacağım. Şimdi bunu işlerken hata verebilir. Aslında hata vermiyor da biz hata olarak görmeyelim onu. Burada işlediğiniz zaman arkadaşlar aynayı burada karşısında göreceği için aslında bir uyarı verecekse siz ona aldırmayın. Devam edip geçebilirsiniz. Çünkü işleme yeri burada biteceği için arkadaşlar bir şey olacak değildir. Onun için şey yapmayın, tereddüt etmeyin arkadaşlar. Burada başka değişeceğim bir şey yok. Okeyliyorum. Burayı da tekrar okeyledim. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi daha önce biz kaba talaş atarken buradan Toolpath'ten Rough'dan kaba talaş atabiliyorduk. Şimdi biz G71 çevrimini kullanarak kaba talaş atacağım için arkadaşlar. Operation Manager arkadaşlar şu sağ tarafa boş bir yere sağ tıklayıp arkadaşlar buradan Lathe Toolpath Canned'ten yapacağım bunu bu sefer. Canned Rough. Çünkü buradan G71 çevrimini bana direkt çıkartacak arkadaşlar. Tıklıyorum. Yine benden bir işlem yolu isteyecek. Yani tornalama nereden başlayıp nerede biteceğini bana soruyor. Ben yine portal kısmını seçtim, aktif saati. Ben diyorum ki işleme buradan başlasın. Zaten yeşil ok buradan yandı gördünüz. Burada bitirsin işlemini ki bir yol kendine oluştursun arkadaşlar. OK diyorum. Beni şimdi kesici kısmına gönderdi arkadaşlar. Buradan ayarları yapacağım. Toolpath kaba talaş işlemini arkadaşlar buradan yapacağım. Kalemimde sadece uç açısında bir değişiklik yapmak istiyorum. Ben 0,4 olarak ayarladım onu arkadaşlar. Başka bir şey eklemeyeceğim zaten ona.
Tool number, offset number ve station number arkadaşlar bir olmasına dikkat edin. Spindle speed, kesme hızı 2000 olarak verebiliriz arkadaşlar. Şimdi home position, tezgah pozisyonu arkadaşlar. Eğer siz bunu kendi tezgahınıza göre ayarlamak istiyorsanız arkadaşlar buradan define'den buradan ayar yapabilirsiniz ama bizim şu an öyle bir derdimiz yok. Normal arkadaşlar, biz gene from machine'de kalmasını istiyoruz arkadaşlar. Buraya da kaba talaş işlemi yazdım. Yan tarafa kayıyorum. Burada kaba talaşta geri çekilme mesafesini biz yarım milimetre olarak belirleyelim. Alacağı çapta kaç milimetre ise 2 diyor. Çapta 4 ve X ve Z'de arkadaşlar bırakacağı finish miktarı arkadaşlar. Bu da <coughs> elhamdülillah. Bu da bizim için önemli arkadaşlar. Yarım milimetre burada ne yapması lazım? Pay bırakmasını istiyorum ben. Çünkü finish atacağım ona. Okey diyorum. Dediğim gibi bak, hata değil aslında. Böyle bir uyarı verecek bize. Çünkü burada arkadaşlar işleme başlarken karşıda aynayı gördüğü için siz buna direkt yes diyebilirsiniz. Bak aslında bu G71 komutunun gösterimi bak arkadaşlar. Burada kademeli alıyor bak, kademeli alıyor gidiyor, alıyor gidiyor, alıyor gidiyor. Şimdi kabatalaşta bunu izleyelim simulation'da arkadaşlar. Okeyliyorum. Bakın alnına bıraktığım 1 milimetreyi temizledi bana. Şu an kabatalaş işlemini arkadaşlar yapıyor. Bu G71 çevrimini kullanıyorum burada arkadaşlar. Zaten birazdan G kodunu çıkardığım zaman da orada da göreceksiniz arkadaşlar. Kabatalaş işlemim bitti. Ha, bu arada ayna görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya tam boy olduğu için o hata demeyelim, uyarıyı onun için çıkardı arkadaşlar bize, bilginiz olsun. Burası tamam. Şimdi buna bir de finish atacağım tekrardan. Aynı yerden sağ tıklıyorum. Lay Toolpath Cannet'ten Cannet finish diyorum. Direkt beni zaten kesme parametrelerim olduğu yere gönderdi. Finish kalemimi seçtim. Şurayı 2 yapıyorum arkadaşlar. Spindle speed buna 2500 verebiliriz arkadaşlar. Yine aynı home position arkadaşlar from machine yani tezgahın arkadaşlar, tezgahınıza göre ayarlayabilirsiniz define'den. Bizim şu an tezgahımıza göre bir şeyim ayarımız olmadığı için olduğu yerde sabit bırakıyorum ben. Buraya da ince talaş işlemi yazayım. Bu açıklamalar önemli arkadaşlar. Dediğim gibi hata falan yaptığınızda direkt hangi parametrede hata yaptığınızı arkadaşlar bu açıklama kısmından görebilirsiniz. Cannet Operation Finish bu arkadaşlar kaba talaş işlemini daha önceki işlemimizi bize gösteriyor. Bu yolu izleyeceğini burada bana vurguluyor. Burada değişeceğim bir şey yok. Direkt buraya OK diyorum arkadaşlar. Direkt finish'te arkadaşlar ne yaptı? Attı ve işlemimi bitirdi arkadaşlar. Önce bir simüle yapalım arkadaşlar. Simülesini izleyelim. Kaba talaş işlemi ve ince talaş arkadaşlar. Okeyliyorum. Şu an kaba talaşımı atıyor. Kaba talaş işlemini şu an yapıyor arkadaşlar.
Finish'ini attı. İşlemini bitirdi arkadaşlar. Şimdi bunun G kodlarını çıkartacağım. Yani Mastercam'in amacı aslında burada torna parçalarını çizip arkadaşlar Mastercam'de G kodlarını tezgaha gönderip orada ayar yapıp parça işlemektir. G1 gene Operation Manager kısmına arkadaşlar G1 yazan yere tıklıyorum. OK diyorum arkadaşlar buraya. Burada masa üstüne kaydetmek istiyorum. Örnek çalışma G71 kodları diyelim. Çünkü 71 kodlarını alacağım. OK diyorum arkadaşlar. Bir uyarı gelecek. Buna hayır diyebilirsiniz. Direkt arkadaşlar ne yapmış oldu? Bana G kodlarını çıkarmış oldu. Yani şurada kaba talaş, burası da arkadaşlar ince talaş. Şimdi burada gençler şu G71 olan kısım burası. Çevrim olarak buraya işledi. Eğer buraya gençler normalde set işlemiş olsaydı biraz daha uzun sürecekti. Ama burada G71 ile değerleri kullanarak arkadaşlar işlemini bitirmiş oldu. Aynı zamanda da bunu da masa üstüne kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde gene torna parçası üzerinde arkadaşlar kanal açma işlemini göstereceğim size. Hepinize iyi günler diliyorum.